Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. 1.20 Minecraft'ta normal modda oyunu bitirmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar başlayacağım. Şimdi yeni dünya açalım. Şuradan direkt ben normal mod hayatta kalma. Başlangıç haritası falan hep olsun. Spawn sandık. Koordinatlar lazım zaten. Direkt girelim. Bugün demir eşyalar yapmayı deneyeceğim. Ve mesela bugün kendime bir ev de yapmayı düşünüyorum. Belki bilgisayardan çekerim artık videolarımı arkadaşlar. O yüzden şimdi başlayalım. Şimdi batı böyle şöyle şöyle bu geliyor, şunlar geliyor, şu geliyor, şundan geliyor, şundan geliyor. Hemen direkt başlayayım. Odun kırmakla başlayacağım. Direkt taş yeri var. Taş alayım. Ölürsem arkadaşlar bitiyor ya. O yüzden dikkat edeceğim ölmemeye. Yani her gördüğüm şey normal modda ölürsem çıkıyorum oyundan. Direkt ben taş kırayım. Şöyle bir tane, şöyle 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 şöyle. Yanlışlıkla iki tane yaptım kılıç ama yedekte kalsın yine de. Ondan sonra çubuk yapayım şuradan. Balta. Evet. Tek balta yaptım. Yok. Tamam. Direkt eşyalarımızı tamamladık. Şimdi madene ineceğim birazdan. Şuradan yukarı çıkayım. Şimdi biraz buraları arayacağım. Belki bir maden bulabilirim.
Ay, çıkmıyor. Of. Yakında bir de mikrofon alacağım. Sesleri daha iyi duyabileceksiniz yani. Yakında yani size like atıp abone olmayı unutmayın ki ailemiz gelişsin. Şimdi şuradaki yemek de lazım bayağı bir. Kürekle kırıyorum ya. Bir de başka bir ben normal başka bir yere geçeceğim ama yine bu hesabı almayı deneyeceğim arkadaşlar. Yani bu hesaptan tek amacımız ejderhayı öldürmek. Belki durarım oyunda yani demek istiyorum. Yatak için seni öldürmem gerek. Gel bak. Ah. Tuş basmıyor. Gelmek zorunda mıydı? Ama ne için öldürdüm şimdi? Minecraft'ta amacı bu mu? Elhamdülillah Müslüman, seni öldürmeyeceğim. Buraları bir kontrol edeceğim. Sonra başka bir şey geçtiğimde ama şey olacak. Bütün görevleri tamamlama yapacağım. Onu da partlı partlı yapacağım. Aha, ne oluyor lan? Keşke kemiğim olsaydı. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar bir de hiç like atmıyorsunuz. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. İzlenmeler de düşüyor diyecektim. Bu ne? Abi Minecraft'ta hiç böyle bir şey gören var mı? Hatta ilk defa Minecraft'ta böyle bir şey görüyorum. Köy lazım bana. Giden de kısa yapmam gerekecek. Şuradan biraz taş toplayayım. Bir de benim şu ileride buraya benzer bir yerim vardı. Buraya benzer yani şöyle gidiyordum, ende falan gidiyordum buralara. Ağzına örümcek var. Kaçacağım şuradan. Dediğim gibi ölürsem bu dünyadan çıkacağım. Ve başka dünyalara da geçebilirim. Sen bana vurmayacaksın değil mi? Ben sana vurmamıştım. Kendi öldü.
Minecraft'taki canlılar noob mu? Galiba ben de noob. Ya abicim. Minecraft'ın amacı beni öldürmek ya. Abi öleceğim ya. Karpuz yiyeceğim. Şöyle. Direkt şuradan kömür kazmayı devam edelim. Şimdi madene inmek için bunları kazıyorum ki zorlanmayayım ya madende. Tamam, yeter bu kadar. Bir tane topladım. Alta koy. Dönüştür. 10 tane alta, 7 tane buraya. Buraya. Böyle koyuluyor. Bir de havai fişek kalkan yerine koyulabiliyormuş. Onu da 1.19'da fark ettim. Allah. Maden inmek uzun sürecek.